Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Beren? Maskeli Kız. Bunu açıyoruz.
Evet arkadaşlar. İki katlı bir pastamız var ve bu pastanın her tarafında kutucuklar var. Ve bu kutucuklardan ne yapıyoruz Meryem?
Kutucukları açıyoruz.
Evet arkadaşlar, kutucukları açıyoruz ve bakalım içinden ne sürprizler çıkacak. Beren, heyecanlı mısın?
Arkadaşlar bakın. Benim dilime ne oldu?
<gasps> Aa, sizin dilleriniz mavi. Ne oldu dilinize?
Dilimiz şey, krem şeklinde mavi şekeri, on sakızını, bir tane sakızı onu yedik yedik, sonra di, dilimiz böyle mavi oldu.
Aa, evet, masmavi olmuş.
Bakayım Beren.
Beren de biraz daha az, o galiba az yedi. Sen çok yemişsin, bitirdin mi?
O çok o o da çok Beren çok yedi yedi de o kaç gitti.
Öyle mi?
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim, ben söyleyeyim. Ben, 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 ben,
Tamam, sakin, sakin. İlk elini kim kaldırırsa o söyleyecek. Tamam, önce Meryem kaldırdı Beren. Önce Meryem söylesin, sonra sen söyleyeceksin.
Yeah. Arkadaşlar yarın okulum var. Sabahın köründe kalkmak zorundayım. Bugün de en güzel bir günüdür camide.
<laughs> Bugün camiye gitti. Evet, hafta sonuydu bugün.
Neden? Dur, hayır. Cami, dur. Camide bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Camide yeni yeni arkadaş geldi.
Öyle mi?
Yeni öğren.
Tamam, ön, şimdi Beren sen anlat.
Bak şöyle tuttu gittik.
Beren, senin anlatmak istediğin bir şey var mı?
Bak
Ne? Anlat bakalım.
biz bunu.
Ha, senin belin mi acıdı? Evet arkadaşlar, biz Beren düşmüştü. Birazcık beli acımıştı, onu anlatıyor size.
Arkadaşlar ya ben kıza öpmek istiyorum, ben kıza sarılmak istiyorum, ben kıza böyle yapmak istiyorum. Kız o, öpmeyi sevmiyor, sarılmayı sevmiyor, böyle yapmayı sevmiyor.
Ama niye sevmiyorsun Beren? Sevsin işte ablan seni, biraz sarılsın sana.
Ay dur tuttum. Beren baba kadar, baba kadar sıkmıyorum yani.
Ne diyor? <laughs> Tamam o zaman. Ya çok konuştuk ama hadi başlayalım artık.
Arkadaşlar bu üst katı Wednesday, Wednesday'lerin eviydi. Burası aşağıda Enid'ler, Enid ailelerin eviydi ama buraya ben öyle Wednesday'in yerleri olduğu için hep örüm, pamuklarla örümcek ağası gibi yaptım.
Öyle mi? Bak böyle. Böyle biz de içine bir şeyler doldurduk. Böyle sürpriz. Sürpriz oyuncaklarımız var.
Bak, bak orada.
Ve onları göstereceğiz kutuları açarak.
Evet. Bak orada.
Başlayalım mı?
Evet baştan.
Artık başlayalım yani. Çok konuştuk.
Yani bu Beren açsın bunu. Bunu da ben açayım.
Öyle tek tek mi açalım?
Evet. Kaç, ne, hangisinden başlayalım? Bir var mı bende? Bende bir yok. Ama bende bir varmış. Birden başlayalım.
Hayır dur birazdan bekle önce biri.
Önce Meryem açsın bakalım. Wow, içinden ne çıktı?
Size verdiyse.
Ay miniş bir oyuncağımız çıktı arkadaşlar. Tamam bunu koyalım böyle Meryem.
Birden sonra iki. Ben de iki var.
Bir dakika çok dur. Dur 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 çok sallama. Şöyle dursun bu burada. Böyle çıkanları buraya koyalım. Şimdi sıra Beren'de, dur.
Wow!
Açtın mı Beren? Aa, bu sefer de bir tane prensesimiz çıktı.
Ben mi benim? Evet sıra Beren'de.
Tamam şimdi Beren dur Beren karış hepsini açtın, dur bir dakika. Ne çıktı Beren? Ay bana da prenses çıktı. Göster bakalım Beren, prensesi ver.
Hayır dadi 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 dadi.
<laughs> Prensesi getir koy buraya, bunun yanına koyalım. Evet Beren'e de böyle bir tane Bella çıktı, evet.
Bella. Dada. Sıra bende. Babam.
Meryem bize göster ama açtığın yeri. Aa dur, açılanlar açık kalsın.
Tamam.
Heh. Gel şuradan aç böyle biz de görelim açtığın yeri. Çık açıyoruz arkadaşlar. Ne çıktı? Ay böyle küçük bir tavşan mı bu?
Wow. Hayır, küçük yeşil bir canavar.
Yeşil. Yeşil bir canavar çıktı. Göster canavarı bize, görmüyoruz.
Dadi.
Ay böyle bir ne tutuyor elinde arkadaşlar? Bilen var mı?
Ben biliyorum.
Bakar mısınız?
Bir çilek.
Sizce ne tutuyor? Evet arkadaşlar çilek tutuyor elinde. Tamam sıra Beren'de. Beren aç bakalım. Ay Beren'e de ne çıkmış burada?
Küçücük bir.
Ay bir tavşancık çıkmış, hem de çok tatlı küçücük bir tavşan çıktı.
Sonra bunları oynatacağız.
Şimdi Meryem sıra sende.
Sıra bende.
Göster bize. Beren bekle.
Anladım kaldı.
Wow, unicorn çıktı.
Bu bu bizim bu bizim köpük yaptığımız videosunda.
Evet arkadaşlar baloncuk tabancamız vardı, onun başlığı. Böyle bir unicornumuz çıktı.
Tamam, sıra sende.
Berencim hadi şimdi sen de. Göster bize Beren açtığın yeri. Dur göremiyoruz.
Köpük gördü.
Ay Beren'e de köpek çıkmış arkadaşlar. Getir getir. Gel koyalım köpeği. Köpeğimizi de başa koyduk. Çok tatlı. Bakın yatan beyaz bir köpek.
Neresi?
Meryem şimdi sıra sende, aç bakalım.
Tamam.
Ay.
Küçücük bir tavşan.
Meryem'e de tavşan çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Neredeyse aynı boylar.
<laughs> Aslında bunun yavrusu iki tane, üç tane yavrusu vardı ama nerede bilmiyorum.
<laughs> Köpekle.
Kesin.
E gitti, e e gitti.
Arkadaşlar bir ko uyumaya gitti.
Ne dedi Beren Meryem?
Birisi koltuğun altındadır. Birisi puftadır. Birisi de e, nam, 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 bir yerde bir yerdedir.
Evet işte böyle biraz dağınık olunca her yer bir yerde oluyor.
Anne. Sıra Beren'de.
Şimdi sıra Beren'de. Berencim aç bakalım kutunu.
Hayır yaptım.
Bize de göster, bize de göster. Ve wow, Beren'e de miniş çıktı.
Beren'e kokoş bir minnoş.
Hem de kokoş.
Kokoş.
Kokoşmuş, makyaj yapmış, saçını boyatmış. Bu nasıl bir miniş arkadaşlar? Bu sizce hangi hayvan?
Sıra bende. Köpek.
Evet arkadaşlar, bu bir köpek.
Bak. Hayır, onları gösterme. Biraz.
Hı.
Sıra bende.
Sıra Meryem'de.
Küçücük bir Hello Kitty.
Ay, Hello Kitty'miz çıktı.
Kuzenimin, kuzenimin hediye ettiği Hello Kitty.
Öyle mi? Tamam, o da sır yerine alsın.
Sıra Beren'de.
Bir dakika, önce Hello Kitty'mizi yerleştirelim.
Bunu aç. Aa, burada.
Ve Beren açıyor arkadaşlar.
Burayı yapma.
Beren, Beren bekle Beren.
Aa, orayı da yapma.
<laughs> Tamam, hadi aç bakalım.
Burayı yap. He. Yap burada.
Dur, görmüyorum, görmüyoruz.
Siz buraya koyma. Ah.
Ne çıkıyor?
Ne?
Ve kedi.
Ay, iğneyle kedi çıktı.
Kedi.
Bakar, bakabilir miyim?
Bak gömeder.
Küçücük bir kedicik. Bir de yanında iğnesi çıktı.
Allah'tan o kaybolmamış.
Ay.
Arkadaşlar Allah'tan o kaybolmamış.
Kaldı mı kutucuğun? Ay. Elsa'nın yanında, o yanındaki küçük bu şeydi değil mi?
Bekle. Hayvanlar.
Ateş elementiydi bu.
Evet, ateş elementi.
Evet. Şimdi sıra Beren'de.
Nereye yaptık?
Ne çıktı Beren? Ne çıktı? Wow. Ne o Beren?
Bak.
Ne çıktı Beren sana?
İnek. Bizim yediğimiz inek.
<laughs> İnek çıktı.
Ne? Ne? Ne?
Oo.
Bakın.
Oo, kocaman.
Ne?
İnekler nasıl ses çıkartır kızlar? <laughs> Kediler ne ses çıkartır?
Bak. Ben yazdım bu. Bak. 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 O zaman dedim. Bak.
<laughs> Tamam, devam ediyoruz.
Tamam ya. Ben de sıra.
Meryem, sende kaldı mı daha kutucuk? Hepsini açtın sanki.
Büyüyecek.
Aa, geliyor oradan bir şey.
Zıpla hopla çekirge.
<laughs>
Ördek.
Çekirge çıktı, bakar mısınız? Meryem, çekirge şarkısını söyle bakalım bize.
Zıpla hopla çekirge.
<laughs> Tamam, devam edelim. Beren'in kutucuğu kaldı. Ne oluyor kız?
Gülüyoruz. Ben de buraya aç. Beş aç. Beş. Beş numara. Bak.
Beren açıyor. Ay, Beren'e ne çıktı?
Lam lam.
Kedi çıktı. Çok tatlı bir kedimiz çıktı.
Beren.
Bakar mısınız?
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar.
Bak. Azar.
Orayı görüyorlar.
Bak.
Su sesi çıkartıyor.
Nasıl ses çıkartıyor?
Hadi siz. Hadi siz diyor.
Beren sen yapıyorsun tabii.
<laughs>
Ah, ah bende sıra.
Tamam, kutucuğumuz kaldı mı daha kızlar?
Kaldı Beren'de sıra. Burayı aç.
Hayır, koş oldum.
Ne çıktı?
Ne çıktı?
Hello.
Aa!
Kellogg's.
<laughs> Hayır. Bu, bu şey kedi yemi, köpek yemi. Kellogg's olabilir.
Bak.
Ne çıktı?
Bunun kardeşi.
Ay! Öyle mi? Bakın.
Ne oldu? Söyle. Bekle.
Bitirdik ya Beren, ondandır. Meryem son bir tane kaldı herhalde sende şurada. Ama hep dağıttınız, çevirirken oyuncaklar hep birbirine girdi.
Yo, yo, aa, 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 aa.
Kız oyuncaklar birbirine girdi siz çevirince. Aa, bu ne? Yine bir miniş, miniş oyuncağımız çıktı.
Ne?
Ve bu inekmiş. İnek çıktı. Beren sana ne çıktı? Beren'e de top çıktı. Bak. Böyle zıp.
Yerinde durmayan top.
<laughs> Evet. Bu toplardan çıktı.
Ben de sıra.
Sıra Meryem'de. Aa, yine bir miniş çıktı. Gövdesi farklı renk, kafası farklı renk bir köpeğimiz çıktı arkadaşlar. Bakar mısınız? Sıra Beren'de mi? Beren kaldı mı daha kutun? Aa, o ne? Son bir tane kaldı herhalde ve ondan da Moana'mız çıktı.
Son. Moana. Hadi gel.
<laughs> Bakar mısınız? Moana çıktı bundan da. Peki Beren sende ne çıktı?
Bombastic. Sıra. Bunu da çıkarttım.
Aa, bir de çiçek çıktı.
Sıra bende. Ay yok.
Daha kalmadı ki, bitti herhalde.
Beren, Beren'le de son olarak bu çıktı.
Bir tane köpekli şey, bu hangi filmindi?
Paw Patrol.
Paw Patrol filminin köpeği çıktı. Bilmiyoruz bunun adını, ben bilmiyorum.
O Beren'de kaldı.
Onlar da mı boş? Hepsi boş arkadaşlar. Bir sürü oyuncağımız.
Oo.
<laughs> Allah Meryem hep saçları. <laughs> Şimdi bakar mısınız? Bir sürü bize oyuncak çıktı. Ne oynayacaksınız bununla?
Anne.
Bekle. Oyun oynayacağız.
La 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 la.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bak.
Abone olmayı, like atmayı ve, ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya ya
Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.